Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yapma. Başın dönecek başın.
Kesme yok. Patlamadı. Patlamadı. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ona Göre isimli bir kart oyunuyla karşınızdayız.
Mevzumuz şu.
Mevzumuz şu. Elimizde bazı kartlar var. Bu kartları karıştırıyoruz, karıyoruz, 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 karıyoruz. Sonra herkes onar tane kart seçiyor.
Alıyor. Muhabbete.
Muhabbeti seçiyoruz. Mesela atıyorum taksiyle şoför. İşte ne bileyim nasa.
Taksiyle şoför ne demek?
Taksiyle şoför. Kendi taksisiyle konuşuyor.
Ya taksi. <laughs>
Taksi gibi konu belirliyoruz. Sonra herkesin kartları kapalıyken bu seferki bölümde muhabbet sırasında şıkırt diye kartı açıp o kelimeyi kullanarak cümleye devam etmek suretiyle değişik bir yayın yapacağız.
Muhabbet sırasında. Hadi bak.
Bakalım.
<laughs> Her şey iyi olacak inşallah.
Her şey iyi olacak inşallah.
Evet, hazırsanız başlayalım.
Ben hazırım.
Bahadır, ne yapıyoruz bugün? Yok, geç.
Geç.
Geç abi.
Geç. İş başvurusu.
Geç abi. Güzel.
Güzel.
Tamam. Fal.
Fal kitaplarımı getirin abi.
Falcı.
Fal kitaplarımı getirin.
Falcısın. Şunları bir karalım.
Evet.
Sevgili Deniz'e de geçen haftaki performansı için teşekkür etmeyelim mi çocuklar? Şu Bahadır az önce hareket yaptı ya. Sen blurla orayı.
Blurlama.
Blurla. Blur.
Blurlama. Kadın yap Bahadır'ı.
Bahadır'ı kadın yapar mısın orada durdurup?
Bahadır'ı kadın yap.
Durdurup kadın yapar mısın? Tamam.
Bikinili. Bikinili yap Bahadır'ı.
Bikinili, bikinili istiyoruz.
Bikinili.
Bikinili.
Bikinili yap.
Hatta şey yapabilir misin sonra? Bahadır'ı şu bardağın içine sokabilir misin? Küçültüp. Küçültüp. Ne oldu?
Evet. Yok, ben ona küfür ediyordum. <laughs> Evet.
Tamam, kardık kartları.
Kardık. Kardık. Ben fal merkezindeyim.
Fal merkezi.
Tamam, fal merkezindeyim.
<laughs>
Fal merkezinde birçok çünkü fal bakan kişi.
Şeyler var. Daha. Ben sıramdan geleceğim buradan.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam.
Bir şey yapalım mı?
Hadi.
Bir Ben çıkıyorum.
Çık. Çık gel.
Geleyim mi?
Evet. Gel. Gel. Evet.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kardeşler Falcılık.
Evet, Kardeşler Falcılık gururla sunar. Buyurun oturun, nasılsınız efendim?
Merhabalar efendim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hayırdır inşallah, gelişinizi neye borçluyuz ya?
Valla ben de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ha, kartları alalım, doğru söylüyorsun. 9, 10.
Valla ben sizin ününüzü çok duydum.
Benim kartlarım.
Fal baktırmak istiyorum.
Evet, çok güzel, doğru yerdesiniz.
El falı bakıyor musunuz galiba?
El falı bakıyorum, ayak falı bakıyorum, bulgur falı bakıyorum, pirinç falı bakıyorum, barbunya falı bakıyorum, çay falı bakıyorum, kahve falı bakıyorum. Karıştırıyorum. Daha önceden çünkü bize karıştırmıyorsunuz demişlerdi.
Heh.
Karıştırmıyorsunuz demişlerdi. Karıştır.
Şu poşet ne?
Poşet, ben 255 kısa dönemim. Çorlu, topçu. O belli olsun.
Tamam. <laughs> Tamam. Peki o zaman ya ben iş, aşk ve sağlıkta birazcık mağdurum.
Evet, veriyorum abi. Tamam. Tamam. Mağdursunuz o konuda.
<laughs> Kanka burayı biple. Orada iyiyim.
Tamam.
Çünkü 83'lüyüm.
Tamam. <laughs> Tek güçlüyüm diyorsun. Güçlü müsün?
Güçlüyüm.
Güçlü müsün?
Güçlüyüm.
Dakikada kaç?
O ne demek?
Tamam. <laughs> Ben almam gereken cevabı aldım. 1, 2, 4 ver kozu, 5 ver kozu, 6 ver kozu, 7, 8, 9, 10.
Bir. Tamam. Yeter. Şimdi bugün şöyle bir farklılık yapacağız ama sevgili arkadaşlar. Birbirimizin kartlarını açacağız. Yani o konuşurken ben onun kartını açacağım.
Evet.
Ben konuşurken o benim kartımı açacak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz Falcı Bey?
Biraz yüz temasından birazcık bazı bilgilere ulaşmaya çalıştım.
Falcı Bey! Hadi bakalım. Siz Gargamel misiniz?
<laughs> Evet, Gargamel.
<laughs> Hadi bakalım. Tamam, süper oldu.
Başka. Nasıl? Merhabalar, hoş geldiniz.
Yaptık onu.
Olsun, bir daha yapacağım. Çünkü unutabiliyorum.
Hoş bulduk.
Çok müşteri gelip gittiği için gün içerisinde.
Tamam, peki.
Of, bir saniye. Sırt ağrılarım geldi.
Ne oldu?
Onu bir şey yapmam lazım.
Bu ne? Ritüeliniz mi?
Evet. Faldan önce esneme yapıyorum da. Açma germe çok önemli çünkü bizim işte. Bunu herkes bilmez.
Falda ben ilk kez görüyorum.
Falda bunu herkes...
Bu yapılan bir şey mi fal?
Bu herkes bilmez bunu. Bu eski adetlerdir. Hititlere dayanır. O yüzden eski bir şey olduğu için herkesin bildiği bir şey değildir. Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Bunu yapmıştık.
Hoş bulduk.
Bunu yapmıştık. Aspiratör ister misiniz? Açayım mı? İçeride kokuyu alsın diye. Çünkü esnerken biraz...
Yok, gayet iyi. Çok samimisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bana zaten arkadaşım Mert söylemişti. Çok samimi bir ortam diye.
Evet yani evet. İsminiz neydi sizin? Ben sormayı unuttum.
Benim ismim Hüseyin.
Hüseyin. Bakalım H harfinde neler var. H harfi Hüseyin Bey.
Hüseyin ben. El falı bakmıyor muydunuz?
Bakacağım. Şimdi ben H harfiyle alakalı, Hüseyin'le alakalı bazı bilgilere uğraşacağım.
Tamam.
En sevdiğin renk sıklemen.
Doğru.
En sevdiği taş Kim Kardashian.
Doğru. <laughs> Evet, doğru vallahi.
En sevdiği sanatçı Sinan Akçıl.
Sinan Akçıl. Doğru.
En sevdiği kadın sanatçı Aleyna Tilki.
Doğru.
Doğru, harika.
Doğrudur, evet.
Şimdi bu bilgiler ışığında.
Buyurun efendim.
El falı.
El falı.
Bakayım, elinize bakabilir miyim?
Şöyle vereyim ben.
Bugün elini veren falını baktırmak için gelmiştir ki bunu anlarız.
Evet, buyurun.
Şunu çıkartabilir miyim? Biraz sıcak yaptı.
<laughs>
Sıcak yaptı biraz. Al bunu.
<laughs> Hadi elime bakın artık.
Eline bakıyorum. Bakın şimdi bu hayat çizgisidir.
Evet.
Bu iş çizgisidir.
Hı hı hı.
Bu aşk çizgisidir.
Evet.
Bakarsanız iş çizgisiyle aşk çizgisi kesişiyor.
Kesişiyor. Kesişiyor.
Bu demek oluyor ki bulduğunuz kişi sizin çiftiniz olacak kişi, eşiniz olacak kişi, sevgiliniz olacak kişi, flörtünüz olacak kişi ya da badiniz olacak kişi iş hayatınızda gerçekleşecek ve bir fışkiye başında tanışacaksınız.
<laughs> Hadi bakalım inşallah. İnşallah.
Fışkiye başında tanışacaksınız.
Geçen hafta Ankara'daydım.
Geçen hafta Ankara'daydı.
Evet, orada belki.
Kim çalmış fışkiyeleri öğrendiniz mi?
<laughs> Hayır, öğrenemedim.
Öğrenmediniz mi? Peki o zaman.
Ama
Öğrenince bana da haber verir misiniz?
vallahi olur, ben biraz da buraya öv beni diye geldim.
Tamam, överim, överim.
<laughs> Nasılım sizce?
Harika bir insansınız. Şimdi ben el falınızdan çok açık ve net bazı şeyleri göremedim.
Ya ben şunu araya girmek istiyorum.
Bir bardak alabilir miyim? Ben size ayrıyetten çok güzel bir şey yapacağım. Bir bardak alabilir miyim?
Ben şunu da eklemek istiyorum bir taraftan. Ben aşk hayatımda her seferinde aldatılıyorum. Tamam, yeterli, kafi. Kafi.
Kafi olmasına ben karar veriyorum. Falcıyım.
Ha, tamam o zaman.
Çünkü o belli bir yere kadar görünüyor. Belli bir yerden sonra.
Ha, çay falı mı bakacaksın?
Çay falı.
Şimdi ben aşk hayatımda hep aldatılıyorum.
Dur abi, fışkiyenin üzerine su geldi. Şöyle bacağımı da sileyim. Aa. Şimdi aşk hayatınızda aldatılıyorsunuz.
Aldatılıyorum.
Siz de aldatın.
Ama bu etik mi yani?
Etik. Etik. Aldatan aldatılır. İçelim birer yudum.
Şöyle.
Ha, ver şimdi bakayım içine onun. Ver bakayım içine.
Daha içmedim ki.
Tamam içtim bir bardak, bir yudum aldın yeterli. Şuradan şöyle göstereyim de bak. Şurada köpükleri görüyor musun? Çok yakında Antalya'da bir köpük partisine davetli olduğunun bir göstergesi. Bir kişi var şu an senin yanında. Sakallı. Sakallı bir kişi var.
Evet, evet.
Özel hayatında da olabilir, iş hayatında da olabilir. O kişiye birazcık dikkat etmen gerekiyor.
Çevirdim ama ben.
Aa, çevirdin mi? O kişi soyadı Abanos.
<laughs> Hakan abi bizim.
Hakan Abanoz olabilir.
Hakan Abonos.
Hakan Abanoz olabilir. Ona dikkat etmen gerekiyor. Arkandan iş çeviriyor. Arkandan iş çeviriyor.
Ya şimdi Hakan abiyle biz geçen sene bir kafe açtık.
Evet.
Zaten aldatıldığımı o söyledi. Hercai Kafe.
Hercai Kafe. <laughs> Tamam hatırladım. Ben gidiyorum Hercai Kafe'ye.
E işte orası bizimdi.
Hakan'ın mı orası?
Hakan abi söyledi bana, oğlum sen aldatılıyorsun dedi. Dikkat et kendine.
Ha, evet.
Ve hakikaten söylediği çıktı.
Peki çok güzel. Peki bir şey diyeceğim. Bir hastalık gibi bir şeyiniz var mı yakın zamanda geçirdiğiniz?
Var. Var.
Çünkü kıl dönmesi var.
Kıl dönmesi.
Arka taraftan kıl dönmesini görüyorum. Ön taraftan da kısaltma yaptırmışsınız galiba.
Kanka buraları biple o zaman. O zaman biple.
Ne dedim ki?
<laughs> Geniz kısaltma dediniz.
Tamam. Bunun niye genizi niye bipliyor?
Tamam.
Geniz kısaltma.
Tamam. <laughs> Yaptırdım, doğru.
Yaptırmışsınız. Ne kadar aldırdınız?
4.
4. 4 santim.
4 dirhem.
4 dirhem aldı. Dirhem başı kaç para?
2000 lira.
2 sikke.
<laughs> İki sikke aldırdım.
Tamam, güzel. Güzel. Bu çok yakın zamanda tedavinize sonuç alacaksınız. Cevap alacaksınız.
Hadi inşallah ya. Çok o konuda ben çok ısrarcıyım.
Müzdarip olmuşsunuz. Evet, orada herhangi bir problem görmüyorum. Şimdi aşk hayatınızla alakalı sormak istediğiniz bir soru varsa eğer o soruyu ben sizden
Bir de aşk hayatımın var. Var. Aşk hayatımla ilgili sormak istediğim bir şey var. Solüsyon kullanmalı mıyım? Çünkü ben solüsyondan çok randıman alamadım aşk hayatımda.
solüsyon kullanmalı mıyım? Şimdi solüsyon kullandığın yere göre değişir.
Evet.
Şimdi Da solüsyon başka.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum o...
Açtı ya. Fatih abi biraz dikelir misin?
Fazla mıydı? Fazla mıydı burası? Fazla mıydı?
Fazlaydı, fazlaydı. Tamam.
Anıl, Anıl, Anıl.
Baştan şeyden al.
Yok abi kesmeyeceğim.
Oğlum dedi adam.
Desin abi.
Ha bipleyecek, tamam.
Bipler.
Tamam.
Şimdi solüsyonu sürersen o aşamada o yapışma yapar.
Yapışma yapar.
Yapışma yaptığı için problem yaşarsın. Dolayısıyla o solüsyonu birinin emcüklemesi gerekir.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Gidiyordu, döktük birazcık ama Allah'tan kartlara gelmedi.
Gidiyordu. Kartlara gelmedi. Peçete ver oğlum.
O solüsyonu biri emcüklemesi lazım.
Emcüklemesi lazım.
Dolayısıyla solüsyonun işi çok. İşi çok.
İşi çok.
Yani süreceksin, yapışma yapacak bir solüsyon kullanmıyoruz.
O zaman ilişkide siz diyorsunuz ki kullanmıyorsun. Peki şeye bakabilir miyiz?
Solüsyon kullanmıyoruz.
Ben bir evlenmek de istiyorum ama evlenemiyorum bir türlü.
Tamam. Neden evlenemediniz?
Ne zaman evlenirim tahmini ona da bakarsanız.
Neden evlenemediniz? Tamam. Şimdi ilk başta şöyle bir şey söyleyeceğim. Şuradan yine baktığım kadarıyla sizinkine bakıyorum.
O benim.
Bir saniye, bir saniye. Evlilik E harfine geleyim. Evlilik. Evlilik.
Onlar benim kan tahlil raporlarım.
Tamam, ona bakıyorum. Oradan da belki B12 eksikse evlilikte çünkü şey yapar.
<laughs> Mutluluk mu verir?
Mutluluk verebilir, vermeyebilir. Elde kalan koskoca bir hiçtir. Tamam. Şimdi evlilikle alakalı sizin Fatih Bey, Fatih değildi. Neydi isminiz?
Hüseyin.
Hüseyin Bey ya da başka bir şey, önemli değil. İsimlere takılmayalım.
Fatih belki bir önceki...
Bir önceki arkadaş da olabilir. Şimdi size büyü yapılmış.
Ne büyüsü ya?
Bağlanma büyüsü. Bağlanma büyüsü içinde keçi boku, köpek dışkısı, kedi kulağı ve at kuyruğundan oluşan
Bağlama büyüsü. Hissettim biliyor musunuz? Hissettim. Dün yediğim yemeklerde vardı bir şey çünkü.
vardır. Bir haftadır yaklaşık size, bir senedir pardon bir hafta değil bir senedir size belli aralıklarla çayınıza, çorbanıza bunlar katılmış.
Kurbağa bacağı hissettim.
<clears throat> Kurbağa bacağını şu an göremedim.
Vardı, vardı.
Olabilir, o da olabilir.
Vardı.
Dolayısıyla sizi bağlamışlar. Bunu açmamız gerekiyor.
Açalım.
Şimdi bu bağı açacağız.
Şimdi ben
Bir ayağa kalkalım. Bir ayağa kalkalım.
bu kurbağa...
Bir kontrol edeceğim. O büyü hala vücutta mı yoksa kakayla dışarı attınız mı diye. Şöyle bir eğilelim azıcık.
Nasıl?
Şöyle bir, şöyle iyi, tamam.
Şu mu?
Şurada.
Aa, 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 aa.
İşte burada. Bak bu ne biliyor musun?
Bırak.
Buradaki, tamam bak buradaki bak kurbağa bacağı işte, gördün mü?
Bırak. Bırak. Evet.
Bıraklıyor. Bunu yakaladım.
Bırak.
Tamam, şu diski buradan ben şimdi düzelteceğim.
Tamam.
Şöyle sağ eli, yok sol eli arkaya koy.
Vurarak mı?
Sol eli arkaya koy. Şimdi bir çıt sesi duyacaksınız, tamam mı? Bir kıtırt. Ondan sonra düzelecek. Kalçayı yine tutun.
Aa!
Bacağı aldık. Tamam, bacağı aldık.
Oh, çok iyi.
Kedi dilini de şuradan çekeyim.
Aa!
Tamam. Tamam, iyi miyiz?
Ah!
İyi miyiz?
Ah, çok iyi.
Harika.
Çok iyi.
Harika. Şimdi asıl konumuz kalkacaktır tabii.
Harika geldi ya. Üstümden yük kalktı biliyor musunuz?
Yani biz bu işte ustayız. Biz bu işte ustayız.
Yani demek ki büyü beni sıkmış.
Dolayısıyla şu anki şeyi açtık.
Ama resmen az önce beni şamaroğlanına çevirdiniz.
Evet. Çevirdik. <laughs> Birazcık öyle oldu. Kusura bakmayın ama elde bunlar var.
<laughs> Biraz şamaroğlanına çevirdi.
Yani bu işlerle ilerlediğimiz sürece bir babamı arayabilir miyim?
Niye, ne alaka?
Çünkü Kart öyle gel.
Kart öyle geldi.
Kart yani ben yapacak bir şeyim yok. Alo baba, ne yapıyorsun? Evet, kart çıktı da babamı arayabilir miyim diye seni aramam gerekiyordu. Onun için aradım. Herhangi bir problem yok. Hepiniz iyisiniz. Haydi bakalım. Anneme selam. Cici annemin ellerinden öpüyorum.
Tamam.
<laughs>
Burası kanka, bip burası.
Kanka nerede? Yok ki. Deniz gitmiş.
Kanka.
Kanka yok. Kanka gitmiş.
Kanka gitti. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek? Yani o şeyi aldıktan sonra şimdi bize bir okuma aşaması geçecek. Farklı kelimelerle sizin bağınızı tam olarak çözme.
Ben bir de üstümde manyeto hissediyorum.
Manyeto. Manyeto istiyorsunuz.
Hissediyorum.
Ha, hissediyorsunuz manyeto.
Hissediyorum.
Çakmak vardır cebinizde ya. Bir şey değildir o.
Yok.
Şu kasıkta ağrı var mı?
Var.
Tamam. Tamam.
Kasıkta ağrı var.
Kasıkta ağrı varsa burayı maşrapayla ezeceğiz.
<laughs> Ne oluyor ezince?
Maşrapayla ezince o kasık ağrısı komple geçecek. O kasık ağrısı zamanla siyatiğe de vurur.
Geçecek.
Vücudun en kalın siniri aynı zamanda.
Doğru.
Topuktan değil, belden diz arkasına kadar devam eden sancılı bir süreçtir. Aynı zamanda 4 sene ben ortopedi okudum.
Öyle mi?
Tabii oradan terkim.
Niye fal? Neden fal?
Çok para var.
Para var.
Çok para var kardeşim.
Ne kadar burada? Ne kadar ödeyeceğim ben size?
2000 lira çok bir şey değil.
2000 lira çok.
Ama bunu baştan bizim
Ama bana kasada 300 lira dediler.
asistan arkadaşlarımız 300 lira dakika.
300 lira dediler. Ha, dakika başı.
Dakika başı 300 lira.
O zaman çabuk bitirelim.
Çok şey yaparsan, heyecanlı, hızlı olursan eğer.
Bana tırıvırı yapma şimdi.
Yok, tırıvırı değil.
<laughs>
Parası neyse onu söylüyoruz kardeşim.
300 dedim, ben 300'e göre geldim. Kasada 300 deniyor. Şu an burada 2000 oluyor. Bu ne saçmalık ya?
Ama dakikayla hesabı yani. Bizim işimiz döşemecilik yani.
Aa, eyvallah.
Eyvallah yani kardeşler falcılık olarak <laughs> ayrı bir hizmetimiz de vardır yani istediğiniz sürece.
<laughs> Eyvallah. Ama yani ben...
Başka açtırmak istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Hayatınızda değiştirmek istediğiniz, iş hayatınızda bir şey istiyor musunuz?
Ben fiyatı duyunca hiçbir şey açtırmadım. Fiyatı duyunca hiçbir şey açtırmadım. Ben teşekkür ediyorum. Sizden son bir arzum, isteğim.
Şimdi bir şey... Çok özür dilerim, bir şey geldi.
Ah, ne oldu?
Yok, bir ilham geldi.
İyi misiniz?
Çok özür dilerim.
Ne oluyor ya?
Sabri Bey ne yapıyorsunuz? <laughs> Dur. Şimdi.
Havada mı? Havada durabiliyor musunuz?
Dur. Bir saniye.
Aa, bana da bir şey oluyor bu arada.
Bir saniye.
Ellerim titremeye başladı.
Dur. Sizin iş yerinde Sibel Hanım var. Senden hiç memnun değil. Acilen ve derhal Sibel Hanım'la konuşman gerekiyor.
Ne konuşacağım?
Ne konuşacaksın? Memnuniyetsizliğinin sebebini soracaksın.
Titremem niye geçmiyor benim ya?
O geçecek şimdi, dur. Heh, aldım onu.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim. O konuyu bir hallet. İş yerindeki konuyu bir hallet. Arıza çıkacak.
Ben o zaman müsaade istiyorum.
Estağfurullah.
Çünkü buradan Jeosenklinal
<laughs> Evet.
almam lazım.
<laughs> Nereden alıyorsunuz? Nalbur'dan mı alıyorsunuz?
Nalbur'dan alacağım.
<laughs> Jeosenklinal.
Evde işlerim var çünkü.
Gerçekten ne demek jeosenklinal?
İnanın hiçbir fikrim yok.
Ben de hiçbir fikrim yok. Jeolojiden yola çıkarak sanki yeraltı bilimiymiş gibi ben hissettim ama olmayabilir tabii.
Bahadır koymuş gibi, evet.
Ne desek boş.
Ben teşekkür ediyorum. Sizi Instagram'da var mısınız? Sizi eklemek istiyorum.
Var var.
Adınız ne?
Şantiye alt çizgi kardeşler falcılık <laughs> olarak beni aratırsanız rahatlıkla bulursunuz.
Tamam. Eyvallah. Çok keyif aldım ben. Sizi tavsiye de edeceğim.
Tabii ki tavsiye edin. Zaten iyi yönlerimizi anlatın ki böyle böyle yayılalım. Yani Instagram hesabımızda sağda solda paylaşırsanız eğer %10'a varan indirimler söz konusu.
Eyvallah. Eyvallah.
Mesela biz yayın sonrası, fal sonrası bir selfie çekiliriz.
Tamam.
O selfie'nin altına beni etiket yaparsınız.
Tamam.
Yine hocam muhteşemdi gibi böyle hani yalandan ifadelerle yaparsanız %10 indirim 2000'den 200 düşer 1800 TL'ye.
Tamam, okey. Onlar bende. Ben size yayından da bahsederim.
Size güzel.
Ben yayıncıyım.
Çok güzel. Bir %10 da oradan.
Öyle mi?
200 de oradan da 1600 lira.
Ben müsaadenizi istiyorum o zaman. Bir gün radyoya da buyurun gelin.
Estağfurullah. Tabii ben konuk olarak gelsek nasıl olur? Program yapsak böyle.
Olabilir falcılık üzerine.
Falcılık üzerine.
Hı.
Kimler falcılık yapabilir?
Fal saati.
Falcılık yapma meziyetlerini insan nasıl kendinde anlar?
Anlar yapalım.
Yani fal kapasitesinin olduğunu nasıl anlarsın gibi konular üzerinde konuşursak eğer. Herhangi bir ücret alıyor musunuz, almıyor musunuz?
Tamam. Yok, bizde ücret değil. Biz L koltuk usulü çalışıyoruz.
Nasıl oluyor?
Konuklarımız bize L koltuk hediye ediyor.
Getiriyor.
Sonra biz onu internetten satıyoruz.
Ha çok güzel.
Yani çünkü direkt olunca RTÜK müdahale ediyor, biliyor musun?
Win-win gibi.
Win-win gibi.
Win-win gibi. Sen kazanıyorsun, onu satıyorsun, konu kazanıyor.
Şimdi L koltuğu biz onu satıyoruz. Evet. Direkt olduğu zaman maliyeden de sıkıntı oluyor çünkü.
Evet doğru, haklısınız.
Öyle bir şey.
Haklısınız. Burada maliye dedin de aklıma geldi. Bizde fiş fatura yok ya, biraz kaçak çünkü.
Buyurun. Öyle mi?
Evet. Biz şöyle yaptık. Abi kafamda kurbağa var.
Nasıl ya?
Dur. Aman abi, demin aldık ya bacağını.
Evet.
Bacağını aldık ya, oğlunun bacağıymış. Geldi onu almaya. Oğlunun bacağı çıktı.
Kafamda kurban ne işi var ya?
Ya ne bileyim işte oradan gelmiş abi. Etrafta gelebilir yani, burası doğal bir ortam.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kuş gibi oldum. Ben yine bir kere daha teşekkür ediyorum.
Hafiflediniz değil mi? Tamam, çok güzel.
Hafifledim hakikaten. Şu çayımdan bir iki yudum daha alayım.
Çok güzel.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
İçelim. Yine bekleriz, yine bekleriz.
Eyvallah. Sağ olun.
Ara ara böyle etrafta sıkıştığınız zaman al al şu.
Yine geleceğim. Bir duduştan öpeyim mi be? <laughs> Şöyle öptüm vallahi.
Al şu. Oh be, güzel geldi vallahi.
İyi geldi. Eyvallah.
Elinize sağlık.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman sağ olun, var olun.
Görüşürüz. Siz de.
Çıkışta parayı vermeyi unutmayın.
Evet.
Japon askerleri yoksa sizi <laughs> devre dışı bırakır.
Japon askeri.
Kapının önünde Japon askeri var, 20 tane.
Nasıl Japon askeri?
Japonya'dan ithal getirttik.
Nasıl Japon askeri?
Kafalı. Evet, o zaman kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Eyvallah. Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Abidik gubidik günler diliyorum.
Eyvallah, sağ ol kardeşim.
<laughs> Görüşürüz.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Haydi. Dur dur, şurada bir şey var. Heh, tamam.
Oh vallahi kuş gibi oldu.
Son kalmış. Onu görmedim çünkü.
Hadi.
Hadi bay bay.
Ya sen de mi gidiyorsun?
Ben de buradan arkadayım.
Ben o zaman buradan çıkayım.
Öğle molası var, yemek molası.
Aynı yerden çıkmayalım.
Arkadan çıkalım o zaman. Aynı yere girelim.
Aynı yerden çıkalım.
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Hadi.
Kendine iyi bak.
Eyvallah, sağ ol.